Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Yanımda kuzenim var. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün beraber balık tutacağız. Şöyle oltalarımız var. Bursa'dan beni ziyarete geldi. Hoş geldin. Bakalım senin şansına balıkları yakalayabilecek miyiz? Dip oltalarımız vardı. Onları attık. Şimdi de iki tane spin oltamız var. Hemen size oltalarımızı da gösterelim ve avımıza başlayalım.
Başlayalım. Okey.
Evet, mısırla yemlemelerimizi yaptık. Şurada oltalarımız var. Dip oltası. İki tane de spin takımımız var. Şöyle yakından gösterelim yemlerimizi. Her zaman kullanmış olduğumuz bir sahte. Son avımızda burada güzel çalışan bir sahte daha var. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Umarım güzel balıklar yakalarız. Ne diyorsun Süleyman?
Hadi başlayalım.
Olacak mı? Başlayalım mı hemen?
Evet.
<laughs> Hadi. Evet, ilk oltamızı gönderiyoruz.
Atacağız.
Atıyoruz.
Bismillah.
Oo.
Oraya gitti.
Oraya gitti. Al bakalım oltanı. Yavaş yavaş sarıyorsun.
Çekeyim mi?
Evet, yavaş yavaş çek.
Bismillah.
Hadi bakalım. Rastgele. Yavaş yavaş, biraz daha yavaş. Evet, at çek yapıyoruz. Umarım güzel balıklar yakalarız. Balıklar atlıyor.
Nereye gönderelim?
Çapraza attım.
Yavaş yavaş değil mi?
O, aynen.
Ben o tarafa doğru geçiyorum.
Evet, şimdi bente doğru yavaş yavaş ilerliyoruz.
Orada olmadı. Oltalar balık gelirse
Alarm çalacak.
geleceğiz mi?
Evet.
Koşarak mı?
Evet, koşarak geleceğiz. Sen alarm çalarsa söyle.
Hemen düşüyor.
Heh, dikkat et, yukarıdan gel.
Yukarıdan gelirken düşüyordum zaten.
Evet, buradan biraz at çek yapalım.
Atıyorum ben. Buna ne oldu?
Geldi. Hadi olmadı değil mi? Uf, uf, uf. <laughs> Çok büyük.
Yemin et.
Vallahi.
Aldık be.
<laughs> Kameraya bak.
Aldık be. Aldık be.
Olta.
Aldık. Aldık be.
<laughs>
Benim altı karıştı.
Tamam, dur. Sakin ol. Kameraya bak. Kameraya bak. Evet arkadaşlar, ilk balık geldi.
Adı ne?
Adı ne olsun?
Kefal. Değil mi?
Aynen. Bak oltaya basıyorsun. Dikkat et oltayı.
Yiyeceğiz mi?
Yiyelim mi?
Yiyelim.
Hadi bakalım. Şöyle kameraya gösterelim. Dur. Düşürmeden. Dur. Düşür. Kameraya bak. Heh. Evet. İlk balığımız geldi. Hadi bakalım.
Elimi yıkayayım mı?
Yıka.
Bravo.
Ne yaptın Süleyman? Tuttun mu balığını?
Evet, kefal çıktı.
Ay maşallah. Kefalin güzelmiş. <laughs> Evet, avımız devam ediyor arkadaşlar.
Ben bunu yiyeceğim.
Dikkat et. Hadi bakalım.
Arkadaşlar Mehmet abim bir tane daha aldı.
Yan, yan. Yan çevir. Yan çevir. Gözüküyor mu?
Evet.
Evet.
Hadi.
Dip oltasına bir tane sazan geldi.
İyi bence, iyi. Boyutunda. Boyutta.
<laughs>
Aldık.
Aldık. Hop, dikkat et, yukarı çık. Yukarı çık. Evet arkadaşlar.
Ama sabahtan beri bekleriz. İki oldu senin.
Ben geri salacağım bunu, sen yakala. <laughs> Hayır hayır, küçük balık bu.
Hayır, sanmıyor. Ya.
Sen sal sen. Evet. Küçük bir sazan. Hop, boncuğa geldi.
Bana ver, bana ver.
Tamam, sen sal.
Al, al bu telefonu. Yine gelin. Büyü de gel, tamam mı? Atayım mı?
Hayır hayır. Göster. Evet arkadaşlar, bir sazan aldık. Küçük bir sazan. Ait olduğu yere geri göndereceğiz. Hadi bakalım. Şöyle yakından. Şuraya geç. Aynen.
Atayım mı?
<clears throat> Düşme, dikkat et.
Tamam, atayım mı?
Hayır, yavaşça bırakacaksın. Yavaşça bırak.
Hadi büyü de gel.
Hay maşallah.
Büyü de gel.
<laughs> Tebrikler. <laughs> Evet, avımız verimli geçiyor. Hemen atalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Mehmet abim bir tane de aldı.
Kaçırdık.
Ama kaçtı be.
Kamerayı. Büyüktü yalnız.
Şansıma.
Aynen.
Büyüktü.
Kefal gibiydi o.
Kefaldi zaten.
Aldım. Aldım.
Kamera çıktı mı? Evet arkadaşlar.
Sus, topla topla oltanı, topla oltanı. Oltanı topla, sana gidiyor.
Aa, evet arkadaşlar.
Alalım mı?
Alalım ya. Alalım, idare eder.
Bakalım 22 santim var.
Yaşasın.
Evet, bir balık daha aldık. Şöyle.
Çok çevik.
<laughs> Bayağı çevik. Evet. Hadi bakalım. Aferin. Aferin, işte bu, hemen sar. Hemen indireceksin, saracaksın.
Tamam. Böyle değil mi?
Evet, çok iyi. Çok iyisin.
Ben bu sahteyle daha iyiyim. Ben bu sahteleri kalacağım.
Tamam. Tamam, ben de bunu kullanıyorum. Vurdu mu? Aldı. Aldı herhalde. Kaldır. <laughs> Kaldır.
Sonunda aldım. Sonunda. Sonunda. Evet arkadaşlar.
Kameraya bak.
Evet.
İlk balık. <laughs> Yukarı çıkaralım.
Dur alalım.
Yukarı çıkalım. Gel yukarı gel.
Ah bismillah. Sal be. Bunu al.
Kameraya dikkat et.
Bunu al be.
Evet. Süleyman, ilk balığını aldın. Nasıl? Zevkli mi?
Çok güzel evet.
<laughs> Hadi bakalım. Rastgele.
Çıkarayım mı?
Hop, kendi çıktı zaten. Oltayı bak, oltanın üstüne basmadan al onu. Hemen getir buraya koy. Getir koy buraya. Aferin.
Elimi yıkayayım.
Burada yıkayacaksın.
Hı?
Burada mı yıkayacaksın?
Evet.
Tamam.
3 tane balık oldu. 4 tane vardı ama birini saldık.
Evet. Onu tutma, <laughs> o balığı tutma. <laughs> Hadi bakalım.
Balıktan su al.
Evet, balık vurdu. Bekle bekle. Hangisi?
Bu bakın.
Evet, diplerden bir vuruş aldık. Fakat yetişemedik. Kaçtı balık. Bakalım. Sen hızlı koştun da.
Evet. Çevik çıktı.
Balık kaçtı. <laughs> Evet, at çek yapıyoruz. Balık hızlanıyor. Bunlardan.
Akşam olunca daha çok vurmaya başlıyor.
Evet, doğru söylüyorsun. Akşamüstü oralar güzel. Sazanlar yemleniyor.
Ben de atacağım şimdi.
Şuradan at çek yapmaya devam ediyoruz. Şöyle at. Çok çekiyorsun. Ucuna bak.
Görmedim.
Aa, kaçırdım yine. Yok, geliyor. Evet arkadaşlar, bir tane daha aldık. Küçük bir balık.
Uy. Salacağız galiba. Ama salmayalım ya.
Evet. Salalım salalım. Hadi gönder gönder.
Dur be, dur be. Ver bunu. Ver.
Sen mi salacaksın?
Evet.
Dur. Evet.
İyi ki vardın lan. Allah.
Hadi bakalım.
Yuhu. Bismillah.
Yavaş yavaş sal. Hadi büyü de gel.
Büyü de gel.
Kanka mantarlı almış. Mantarlı da balık var. Var var.
Çekeyim mi?
Var galiba. Götürüyor baksana. Yatmıştı az önce. Kaldı. Aldın mı? Ana kadife. <laughs>
Ay kankam benim. Evet, bir kadife.
Küçük küçük bir balık. Ama nasıl almış ha? Kocaman yine.
Atıyoruz.
Hadi bakalım. Büyü de gel. Maşallah. Aldı bak, yakalandı. Yakalandı bir tane. Evet.
Evet arkadaşlar. İlk balığı aldık. Küçük bir balık.
Ha, kızıl kanat mı?
Kepenez bu. Tatlı su kefali.
Ha. Hmm. Ha. Hmm.
Böyle yeme geliyor.
Hmm.
Böcek zannediyor bunu.
Ha.
Bundan çok, bunun iki katıydı ya neredeyse geçenki balıklar. Tuttum. Bir karış anca gelir, küçük ya.
Bu ne? Kamera mı?
Kamerada çekiyor.
Hı.
<laughs> Hadi bakalım büyü de gel.
Bizim yok. Yok kimse burada. Burada var.
Evet arkadaşlar, aldı bir tane. Küçük. Hadi bakalım büyü de gel. <laughs> Ulan ne balık ya.
Hadi hadi. Abdullah abi geldi.
Evet arkadaşlar. Bu kısımları da deniyoruz. Ve avımızı yavaş yavaş sonlandırıyoruz.
Yok abi şimdi sallamaktan.